Kovid on dokuz Rusya'daki şirketlere şok etkisi yarattı. Putin, başkent Moskova'da ülke ekonomisine dair yetkililerle video konferans yoluyla toplantı yaptı.
Вы оцениваете ситуацию сейчас?
Putin, Kovid on dokuz salgını nedeniyle talebin düştüğünü belirtti. Bunun hem Rusya hem diğer ülkeler için hassas bir sorun olduğunu işaret etti.
Крупные города, включая миллионники,
Putin, Rusya'daki perakende ticareti Nisan'da yüzde otuz beş azaldı. Bu aynı zamanda pazarın ne kadar hızlı bir şekilde küçüldüğünü gösteriyor diye konuştu.
какие дополнительные меры обеспечения безопасности
Ülkedeki bankalarda yeni ipotek kredilerinin sert bir şekilde düştüğünü vurgulayan Putin, bunların inşaat ve ilintili sektörleri etkileyebileceğini söyledi.
на упреждение? А нам, несмотря на то, что
Kovid on dokuzun şirketlerde şok etkisi yarattığını söyleyen Putin, bu virüsün hükümet için benzer bir şok yaratmaması gerektiğini vurguladı.
нам, нам нужен хороший,
Putin, küresel ekonomide yaşandığı gibi Rus ekonomisinde de zorlukların yaşandığına işaret etti. Rus ekonomisinin ve şirketlerinin ciddi bir baskı altında olduğunu belirten Putin, Kovid on dokuz salgınının ticareti ve iş gücünü olumsuz etkilediğini ve etkilemeye devam edeceğinin altını çizdi.
даже самые сложные
Krize karşı gerekli önlemlerin alındığını söyleyen Rusya Devlet Başkanı, bu kaynakların en etkin şekilde kullanılması gerektiğini belirtti.
взаимодействия как между федеральными структурами.
Uzmanlar öncü tahminlere göre geçen yıl yüzde bir nokta üç oranında büyüyen Rus ekonomisinin bu yıl yüzde beş küçülmesini bekliyor.